Vay be canım. Geçmiş olsun.
Sağ ol usta. Sağ ol da bu sefer geçmeyecek.
Geçer geçer. Merak etme. Her şey geçer.
Fekeli'ye yaptıklarımdan dolayı beni burada yakacaklar. Koğuşta bile rahat yok.
Seni buradan çıkarmanın bir yolunu bulacağım.
Ne yolu be usta? Yol bitti.
Her zaman bulmadık mı canım? Biz ne zaman pes ettik?
Züleyha'nın ne düşündüğünü biliyoruz. Beni kurtarmaya çalışma. Benim yüzümden huzurunu, aileni tehlikeye atma. Bizim vedalaşma vaktimiz geldi be usta.
Sen kendini kaç kere tehlikeye attın benim için. İstersen sana bunları hatırlatmayayım ha. En son Hamran meselesi. Lübnan'da kaç kere hayatımı kurtardın. Hı? Ben sana can borçluyum canım. Can.
Usta, bana borcun yok. Bak, beni bir dinle.
Sen şimdi beni iyi dinle bakayım. Buradan nasıl çıkacağımızı anlatacağım sana.
Evet Hakan, seni dinliyorum. Niye gittin oraya? Abdülkadir'i kaçırmak için mi gittin?
Sana yalan söylemeyeceğim. Abdülkadir'le vedalaşmaya, helalleşmeye gittim.
Fekeli'nin katiliyle vedalaşmaya gittin.
Abdülkadir senin için sadece Fekeli'nin katili olabilir. Ama benim için öyle değil. Ona can borcum var.
Niye o zaman yakalandığında sevinmiş gibi davrandın? Sonradan koşa koşa ziyaretine gittin.
Helalleşmeye gittim diyorum. Daha 2 gün önce Hamran kafama silah dayadığında yine Abdülkadir hayatımı kurtardı.
Ay, ne geçmiş mevzuların, ne can borcun, hiçbir şey geçmiyor. Anladım ben.
Vedalaşmaya gittim diyorum Züleyha. Hayatımı kurtarmamış gibi davranamam.
Niye giderken yalan söyledin o zaman? Gerçeği söyleyebilirdin.
Bunun için bana inanmıyorsun, hesap soruyorsun.
Çünkü sürekli bana yalan söylüyorsun.
Peki. Ama söylüyorum. Bir daha söyleyeyim. Abdülkadir hayatımı kurtarmamış gibi davranamam.
Beni yine hayal kırıklığına uğrattın Hakan. Teşekkür ederim.